Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle güzel bir kahve falıyla karşınızdayım. Kolektife niyet almaktayım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve oraya tıklarsanız bireysel numaramı hemen göreceksiniz. WhatsApp'tan yazarsanız geri dönüş yapacağım. Eğer müsait değil isem mutlaka ve mutlaka geri dönüş yapıyorum. Ee, arayan arkadaşlarım oluyor. Falda oluyorum arkadaşlar, bakımda oluyorum. O yüzden meşgule atıyorum. Bazı arkadaşlarım da ısrarla on iki, on üç, on dört, on beş kere arıyorlar beni. E, meşgule atıyorum arkadaşlar, anlayın ki ben şu anda bakımdayım ve karşı taraf bakım bozulduğu zaman gerçekten çok şiddetli bir şekilde sinirleniyor haklı olarak. Empati kuralım. Sizin de başınıza gelse siz de sinirlenirsiniz tabii ki. Bugün çok güzel bir pozitif enerjiyle karşınızdayım. Bütün pozitif enerjilerim hepsi sizin olsun diyorum. Negatif enerjileri evrene iade edin ve bir daha da geri almayın. Ee, dediğim gibi bireysel bakıma bekliyorum hepinizi. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. Bana ulaşabilmek çok kolay. Instagram adresimi de takip ederseniz çok mutlu olacağım. Aynı zamanda yeni kanalımı da lütfen desteklemeyi unutmayınız sevgili YouTube ailem. Evet, dilekler tutulsun bakalım. Güzel bir kahve falıyla güne başlayalım. Hatta haftaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada bir şey için e, uyarmak istiyorum. Doğum haritasında e, şu anda yarın başlayacak olan, yani salı günü başlayacak olan hava soğumaları bulunmakta. Lütfen önleminizi alın. E, doğum haritasında bir soğuk hava esintisi görünüyor. E, baya böyle soğuk olacak ve yaza biraz geç girebiliriz. Yaz geç çıkabilir. Ve yazın çok sıcak olacak. Bunun için de e, ne yazık ki rahatsızlıklar biraz oluşacağını gözlemleyebildim. Felaket habercisi <laughs> değilim. E, sizleri uyarmaktır tek niyetim. Evet, bakın sizin fincanınız güzel bir fincan. Sizin niyetinize içtim ve kapattım sabah kahvemi ve şu anda karşınızdayım. Çok güzel bir fincan ama amalarım var tabii ki arkadaşlar. Ee, içinizde barındırdığınız sıkıntılar var ve bu sıkıntılar artık sizinle birleşmiş, bütünleşmiş bir şekilde görünüyor. Ben bu sıkıntıları atamam, e, bu sıkıntılar artık gitmeyecek diye düşündüğünüzü duyar gibiyim. Ama kesinlikle öyle bir fikir, öyle bir düşünceye kapılmayın ve negatifi üzerinize çekmeyin sevgili dostlarım.
Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olması dileğimle. Arkadaşlar şimdi bir yol var burada. Ee, bu yol aslında sizin geleceğinizin temellerini oluşturacak bir yol. Gelecekle alakalı güzel e, hedeflerinize sizi ulaştıracak bir yol. Evet, bu yola gideceksiniz. Öncelikle bunu belirteyim. Ve bu yola gittikten sonra temiz nasip ve kısmetlerle birlikte geri dönüşünüzü yapacaksınız. Evet, sizin için e, bazı şeylerin imkanı yok. Bazen böyle imkansızlığa kapılabiliyorsunuz. Fakat imkansızlığa lütfen kapılmayın. Gelecek e, zaman dilimi sizler için işleyecek ve sizin pozitif, e, güzel işler yapmanızı sağlayacak. Bir evladınız var, nasip kısmeti kapalı, e, bazı yapmak istediği işleri yapamıyor. Hani resmen böyle kilitli gibi görebiliyorum. Bu aşk hayatına, iş hayatına, evlilik hayatına, her şeye yansıyabiliyor ve bunun farkındasınız. O yüzden e, bir şeyler yapmak istiyorsunuz nasip kısmetin açılmasıyla alakalı. Lütfen bunu yapın. E, çünkü güzel bir şekilde nasip kısmetinizi açtıktan sonra evladınızın nasip kısmetini açtıktan sonra çok güzel bir iş ortamı ve bereket ardı ardına gelecek ve bir parada akış görünüyor tertemiz. Çok üzüldüğünüz insanlar var hayatınızda, çok fazla sorun ettiğiniz, daha doğrusu kendi sıkıntılarınızı ve kendi sorunlarınızı bir kenarıya bırakıp sırf o kişilerin sıkıntılarını ve sorunlarını düşündüğünüzü söyleyebilirim. Arkanıza dönüp baktığınızda değer mi diye düşünüyorsunuz. Bence de değmez. Kendinizden başka kimseyi çok çok fazla kafanıza takmayın. Bencil olun demiyorum ama nankör insanlar için de kendinizi paralayıp parçalamaya değmez. Çünkü hayata bir kere geleceksiniz. Büyük bir köpek çıkmış burada. Ee, köpek, ben normalde köpekleri çok severim. Yanlış anlaşılma olmasın ama kahve fincanında ve kahve falında e, köpek çıktığı zaman bir düşman olarak adlandırılır. Ee, yükselmiş ve bir düşmandan haberiniz var. Size düşman gibi bakan, size öfkelenen ve kini olan bir insana e, iki çift lafınız var. Ve o insana iki çift lafı artık sabretmişsiniz, sabretmişsiniz, sabretmişsiniz ve sabır taşı artık patlamış ve bu şekilde e, ağzının payını vereceksiniz. Sizin aslında nasıl bir insan olduğunuzu da o anda öğrenmiş olacak. Bu beyaz tenli bir insan, e, bacakları biraz böyle kalın ama bel kısmı zayıf olan bir bayan bu. Lütfen bu bayana dikkat ediniz. Tek tek almışsınız ve bazı yapmanız gereken sorumlulukları düşünüyorsunuz. Çok fazla sorumluluğunuz var ve bu sorumluluklar artık sanki e, Boyunuzu aşmış gibi düşün, görüyorum. Yani burada görünüyor. E, boyunuzu aşmış ama ben bunun da üstesinden gelirim nasılsa diye e, bir tane daha plan yapacaksınız. Yani bu plan ve projeler arasında biraz boğulabilirsiniz. Fakat geleceğiniz o kadar aydınlık, o kadar güzel ki her şeyin üstesinden gelmiş ve hayatınızı düzene sokmuş olacaksınız. Allah nasip kısmet eder ise. Evet, bir adak görebiliyorum sevgili dostlarım. Adağınız var. Ee, eğer şu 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 olursa ben şu adağımı yerine getireceğim. Mutlaka yapmam gerekiyor diye düşünce yapıyorsunuz. Bir kişi niyetine tutulmuş olan bir adak bu. Temiz bir adak ve halledeceksiniz, merak etmeyin, olacak. Ve ben isteğiniz doğrultusunda bu adağınızı da yerine getirdiğinizi görebilmekteyim. Tertemiz ve ferahlı. İş konusuna bakıyorum hemen. İş konusunda. Arkadaşlar bir iş konusu var ki burada yapmak istedikleriniz e, size karşı bazı insanların e, iyi niyetli olmadığını, işte sizin yerinizden etmek isteyen insanların olduğunu görebiliyorum. Evet, böyle insanlar var fakat siz yeni bir işe başlangıç yapacaksınız. Yeni bir iş görünüyor hayatınızın tam ortasında ve hedeflerinizin doğrultusunda sizi ilerletecek ve sizi o işte çok güzel bir şekilde yükseltecek, maddi ve manevi olan tüm sıkıntılarınızı ayak altına aldırabilecek bir erkek var ki size çok güzel yardım edebilecek. Şimdi bu erkek kalkık burunlu, dudakları ince ama böyle çıkıntılı dudaklı, çenesi e, biraz sivri, alın bölgesi, alnı e, çıkıntılı olan, saçları seyrek olan bir beyefendi. Ve bu insanın isminin içerisinde E harfi görebilmekteyim. Evet, net bir şekilde söyleyebilirim. Bu insan size çok güzel yardım edecek. E, yardımlarını da esirgemeyecek. Ve siz gerçekten çok mutlu olacaksınız. Çoluğunuzun, çocuğunuzun ya da annenizin, babanızın ya da kendinizin ihtiyaçlarını hiç düşünmeden, e, yarını düşünmeden evet alabilecek ya da yapabileceksiniz. Şu anda e, atıyorum bir iğne aldığınız zaman, ayrıyeten bir iğne aldığınız zaman onu fuzuli olarak görüyorsunuz. Çünkü maddiyatla alakalı olarak biraz geçim sıkıntısı yaşıyor olabilirsiniz. Bu yüzden de düşünüyorsunuz, ben bunu alırsam önümüzdeki haftalar boyunca ne yaparım ya da maaşı getirebilir miyim acaba gibi düşünceleriniz var. Ama temize de çıkıyorsunuz. Evelallah net bir şekilde gördüm. Evet, aşk konusu arkadaşlar. Bir aşkınız var, bir sevdiğiniz var ve bir sevdiceğiniz var. Ee, biraz inatçı bir sevdicek bu. Ee, sizi seven bir insan fakat çok da inatçı, yani e, kendinden ödün vermeyen, çok duygularını saklayan, duygularını gizleyen, Kendisini biraz böyle size karşı zor bir lokmaymış gibi gösteren, halbuki duygu yoğunluğu size karşı çok yoğun olan bir insan. Net bir şekilde görünüyor zaten. Ee, sıkıntı ve stres yapıyor şu anda. Açılsam mı, açılmasam mı, tekrar geri dönsem mi, dönmesem mi, ne yapsam ben bilemedim diyerek kafasında deli sorular var. Ama e, gerçekten geri dönüş olacak ve bu insanla tekrardan bir birliktelik başlayacak. En fazla maksimum üç vade içerisinde diyebilirim. E, bu fincan çok detaylı bir fincan oldu öncelikle. E, ben bile fark ettim. Evet, dilek tutun bakalım güzel dostlarım. Bu arada fark ettiyseniz ellerim bugün titremiyor. Ee, neden derseniz <clears throat> farklı bir meditasyon buldum kendime. O meditasyon işe yarıyor gibi. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Umarım benim de ellerim iyileşir tez vakitte. Şöyle bir bakalım. Evet, olacak dileğiniz. Arkadaşlar ayın on yedisine bakın. Ayın on yedisi. Lütfen bir yerlere not alın. Ee, ayın on yedisi, Nisan'ın on yedisi var burada. Temiz bir sayfanın içerisinde çıkmış gördüğünüz gibi. Ve bu temiz sayfanın içerisinde çıkmasının da anlamı e, güzel bir şeyler olacak. İki tane dilek tutmuşsunuz ve bu iki dileğiniz de bir dileğe kesişecek. Bakın, ayın on yedisi çıkmış, net bir şekilde görünüyor. Net yani görünüyor. Ve bu temiz, yüksekte çıkmış arkadaşlar. Size çok güzel bir nasip ve kısmet görünüyor. Ee, bu ayın on yedisinde sevdiğinizden haber alabilirsiniz. İstediğiniz birisinden haber alabilirsiniz. Yani bir şey olacak. Ayın on yedisinde temiz bir şey olacak. Bu arada e, biraz nabız yükselmesi bende gerçekleşti şu andan itibaren. Sizde de gerçekleşmiş olabilir. Nabzınız yükselmiş olabilir şu dediğim andan itibaren. Eğer öyle bir şey olduysa lütfen yorumda belirtin. Bakalım enerjilerimiz nasıl tutuyor. Tertemiz bir insan var, çok pişman olacak. Sizin ilahi adaleti beklediğiniz ve istediğiniz bir insan. E, temiz bir şekilde sizin yanınıza gelecek ve diyecek ki ya ben ettim sen etme diyecek. Ben evet çok kötü e, şeyler yaptım. Evet çok e, senin kul hakkına girdim ve yapmamam gerekiyordu. Pire için yorgan yaktım, pişmanım diyecek. Ve bu iki üç defa bunu te- tekrarlayacak. Hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir zamanda pişmanlığını duyacaksınız bu insanın. Ve bir devlet dairesi görebiliyorum burada. Bakın burada bir devlet dairesi var. E, kafanızı allak bullak etmiş bir devlet dairesi. Siz boşanmak istiyor olabilirsiniz, karşı taraf istemiyor olabilir. E, siz boşanmak istemiyor olabilirsiniz, karşı taraf istiyor olabilir. Tek taraflı bir düşünce var burada.
Ee, ama sizin isteğiniz doğrultusunda devam edecek olan bir e, devlet dairesi. Çünkü siz çok şükür diyerek ellerinizi yüzünüze süreceksiniz. Allah'a şükür diyeceksiniz. Tertemiz bir zaman dilimi artık sizler için geliyor. Dualarınız, istekleriniz teker teker gerçekleşecek. Ee, istediğinizi usulen istiyorsunuz ve temiz bir şekilde istiyorsunuz. Niyetlerinizi Cenab-ı Allah'ım gördüğü için, e, duyduğu ve bildiği için, sizin iyi niyetinizi bildiği için özellikle de bunları size teker teker verecek ama birazcık sabır etmenizi dileyebilir. Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir bakım yaptım. Ee, umarım ki sizin de hoşunuza gitmiştir. Güzel bir rehberlik yapabilmişimdir. Diyeceklerim bu kadar. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Bireysel açılımlara elbette hepinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlar.